Arkadaşlar hiç iyi değilim. Midem çok bulandı. Biraz istifra ettim gerçekten yani. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağmur, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber marketteki tüm Dubai çikolatalarını, tüm Dubai konseptli çikolataları, Dubai konseptli yiyecekleri, tatlıları, abur cuburları deneyeceğiz. Dubai çikolatası, Dubai, Dubai, Dubai'ler, Dubai bu, Dubai'li bilmem ne derken yeşil antep fıstığı, kadayıf, çikolatayı bir arada görmekten artık gına geldi dediğinizi duyar gibiyim ama gelmesin arkadaşlar, tadı harika olan bir şey. O yüzden çok heyecanlıyım. Bunları zaten denemek istiyordum. Yağmur'un sizin için marketteki en ilginç Dubai ürünlerini ve tüm Dubai çikolatalarını topladım, derledim arkadaşlar. Çeşitli marketlerden aldım. Bu da sanırım yeni çıkmış bir şey. Bunun için aşırı heyecanlıyım. Hepsini deneyeceğiz. Kahvem de hazır tabii ki. Yemyeşil de giyindim. Saçlarım nasıl olmuş bir yoruma yazıverin bakayım. Ama tabii ki videomuza başlamadan önce çikolata dolu, kriz dolu, tatlı krizi, hastane sonları dolu videomuza başlamadan önce mutlaka videoyu beğenmeyi, hala abone değilsin ama hala mı abone değilsin? 100.000 abone. 100.000 abone olmamıza az kaldı. İlk 100.000 içinde sen de olabilirsin. Mutlaka bir saniyeni ayırıp abone olup videoyu beğenip yorum bırakmayı unutma. Sizin en sevdiğiniz Dubai çikolatası ne? Ya da Dubai çikolatasını seviyor musunuz arkadaşlar? Yani ben Dubai çikolatası sevmeyen bir tek annemi biliyorum. Bir de erkek arkadaşım aslında birazcık sevmiyor. Çok ilgi duymuyor. Ama ben çok sevdim. Yani ben bayılıyorum. Bir daha Dubai çikolatası görmek istemiyorum. Küpem intihar etti. Farklı markaların kocaman Dubai çikolatalarından direkt Dubai çikolatasının ortasındaki kremadan yapılan bir kremaya, Tutku'nun yepyeni çıkardığı Antep fıstıklı bisküvisinden çeşit çeşit Dubai çikolatalarına hepsini deneyeceğiz. O zaman başlayalım. Evet, ilk çikolatamız Torku'nun. Torku'nun Dubai çikolatası arkadaşlar. Special çikolata, special, özel demiş. Kadayıflı, Antep fıstıklı Dubai çikolatası. Torku'nu ben ilk defa görüyorum. Siz hiç denediniz mi? Bir yoruma yazıverin bakayım. Ben bunu ilk defa gördüm. Aşırı heyecanlıyım o yüzden şu an denemek için. Nasıl bir şey çıkardılar? Torku'yu da severim aslında. Güzel çikolata markasıdır. Hani bana da var ya onun kreması. Reklam değil bu arada. O kreması mesela çok severim. Nutella'dan daha güzel bence. Bu şekilde dalgalı bir formu var. Deniyoruz. Bu çikolatalar benim ağzıma yapışıyor. Ben bunları yerken çok zor konuşacağım yani. Arkadaşlar gayet başarılı buldum. 10 üzerinden yani ben buna 9 puan veririm. Gayet güzel ama böyle ince formda bir Dubai çikolatası için güzel. Ve ayrıca bu Dubai çikolatalarının en önemli özelliği Antep fıstıklı çikolata gibi olmaması. Bak olmalı. Yani bir şey yediğinde okey Antep fıstıklı çikolata. Ama sen Dubai çikolatası yaptın, Antep fıstıklı yapmadın ki hani sadece. O yüzden bundan o Dubai çikolatası tadı, hani kadayıf esintisi, bir Dubai esintisi alıyorsunuz. Bu arada yıllardır YouTube yapıyorum arkadaşlar. Yıllardır sosyal medya yapıyorum ama hiç Dubai'ye gitmedim. Dubai'ye gitmedim. Bugün umarım şöyle bir adım atarız, geri çekeriz. Adım atarız, şöyle geri çekeceğiz adımımızı. Öyle gibi bir şey olacak.
Küpem intihar ediyor. Bak videonun başından beri, hatta çekim öncesinden beri intihar ediyor. Ben de bunu çıkartırım. Git kardeşim git git gel. Ben de olmak istemiyorsan ben seninle hiç olmak istemiyorum. 10 üzerinden 9 veriyorum. Dubai esintisi alınıyor. Güzel alınır. Geliyor, o geliyor. Kocaman. Beyoğlu'nun kocaman bir Dubai çikolatası. Aslında genelde videolarda, deneme videolarında gördüğümüz bu kocaman Dubai çikolatası. Üstünde de hani böyle desenler var, boyalarla yapılmış şekiller var. Bunu çok merak ediyorum. Ayrıca az sonra şunu da açacağız, deneyeceğiz ve buna batırarak yiyeceğim bazılarını. Onun için heyecanlıyım. Kötüyüm, bunu da söylemek istedim. Araya şöyle bir gireyim bu halimle. Ha, bitmiş durumdayım. Böyle ambalajı. Arkadaşlar bu ne? Tam benlik. Tam benlik. Çantayı aç çıkar çıkar ye. Dubai'ye mi gitmek istiyorsun? Ne gerek var Dubai bileti alacağım. Dubai çikolatası al, otur evinde. Arkadaşlar istediğim form böyle bir yumuşaklıkta aslında. Bakın. Bastığımda elimin izi çıkıyor. Yumuşacık. Böyle o yüzden ısırdığımızda o yumuşak, o akışkan hissi alabilecek miyiz? Onu merak ediyorum ya. Bugün bu videoda bunun olmasını istiyorum. Ay, hazır mıyız? Şuna bakın. İncecik bir çikolata olmalı. İçi de böyle dolu. Şuna bakın. İşte bak istediğim buydu ben. İstediğimi aldım şu an gerçekten. Bu olacak mı diye çok merak ediyordum. Bayağı bir hemen eriyen bir çikolata. Elime bakar mısınız? Bayılıyorum galiba. Ayıldım, şaka. Ay boğazımda kalıyordu kız. Beyoğlu'nun Dubai çikolatasına 10 üzerinden 1500 veriyorum. Tam bir Dubai çikolatası istediğim hazzı aldım. Gayet güzel. 10 üzerinden 10 veriyorum. Isırmamak için kendimi zor tutuyorum. Bir sürü çikolata yiyeceğiz çünkü. O zaman sırada diğer çikolatayla, Beyoğlu'nun diğer Dubai çikolatasıyla karşılaştırma yapabileceğimiz çok güzel bir çikolata Patiswiss'in arkadaşlar. Dubai tarifiyle Antep fıstığı kadayıf dolgulu sütlü çikolata eriyor elimde. Elimde yumuşacık. Ben bunları dün dolaba koydum. Fakat gece yeniden çıkardım. Çünkü anladım ki zaten bunun formları yumuşak olmalı. Asıl olayı o yani, sertken yemek istemedim hiç. O yüzden böyle kendiliğinden yumuşak kıvamları var. Çok çabuk eriyen bir kıvamı var. Bu daha da yumuşak diğerinden. Uuu, benim elimde erir. Açıyoruz. Dın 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 dın, altın açıyorum sanki kız. Bakar çikolata, böyle bir çikolata gördünüz mü hayatınızda? Bu ne? Aa, esnek. <laughs> Çikolata esniyor, şaka mıdır? Oh my god. Çikolata esniyor. Çabuk yiyoruz.
Garip bir çikolata. Çok garip bir çikolatası var. Kopuyor desen kopmuyor, akıyor desen akmıyor, eriyor desen eriyor gibi ama nasıl eriyor? Bir daha yiyeyim, anlamadım. Güzel, tamam, çok güzel ama diğer Dubai çikolatasından sonra gerçeğinin o olduğunu düşünüp artık buna no diyesim geldi. Yani buna 10 üzerinden 7 veririm ben. Garip bir kıvam var ama ortasındaki Dubai var ya az. O yüzden büyük ihtimalle. Eridikçe güzelleşen bir çikolata. Az önce yediğimde çok daha farklı güzel bir tat aldım. Yani böyle bayram çikolataları olurdu ya hani yuvarlak içinde Milango'nun mu neydi? İçinde böyle antep fıstığı dolgulu, o tada benziyor biraz. Sırada işte bu. Asıl Dubai, Dubai, Dubai. Bunu ilk defa gördüm. Hatta dün sanırım yeni çıkmış kasanın orada gördüm Migros'ta. Dubai Chocolate Paste. Pistachio Cream. Pistachio antep fıstığı demek zaten. Şu sıralar hani pistachio kelimesi de meşhur oldu. Bind çikolatanın güzel bir çikolata markasıdır bu da. Şöyle bir açılım yeri yapmışlar da. Garip ne bilsin. Bu arada fiyatı yazıyor burada. 300 liraymış, 225'e düşmüş. 225'e düştüğünü görünce hemen orada 75 lira karım dedim, aldım. Bunun içinde şu şekilde kadayıf ve antep fıstığının bir arada olduğunu düşünüyorum. Aynen, kadayıf krem diyor bak. İşte bu be. Bak tatlının arasına koy. Ekmeğe sür koy. Tost yap bunu. Kendin tatlı gibi yersin. Çok güzel olur bence. İşte bu ya. Oha. Bu garip bir seviye ama şu an midem bulanmaktan bulanıyor. Garip bir seviye olmuş. Biraz ortasından yiyeyim. Ama şu an var ya krize gireceğim. Şu an bayılacağım resmen. Arkadaşlar çok garip bir tadı var. Yani ilk o Dubai çikolatası tadını falan arıyorsunuz ama çikolata yok sonuçta içinde. O yüzden sadece kremasının tadını arıyorsunuz. Ve beyaz çikolata gibi tat var içinde. Beyaz çikolata gibi tadı var. Böyle kadayıf güzel geliyor çıtır çıtır. Çok güzel. Onu çok beğendim. Ama beğendim yani. Bir tatlının arasına çok iyi olur. Böyle kaşık kaşık yerseniz var ya. Hemen bir TikTok çekiyoruz. Ay çok şükür yarabbim. Arkadaşlar üst üste Dubai çikolatalarını yiyince gerçekten kendinizden geçiyorsunuz. Sıkıntı bir şey oluyor. Artık tadı garip bir şeye benziyor ve damağım acımaya başladı. Sizce 300 liraya değer mi? Yoruma yazın. Sırada biraz çikolatadan uzaklaşalım istiyorum. Gerçekten çikolatadan uzak diyarlara gitmek istiyorum. Burada Dubai konseptli tarz arkadaşlar. Bunu denemek istedim. Yeni bir şeylerden. Antep fıstıklı milföy. Aslında çok da yeni değil ama yine de denemediğimiz şeylerden. Antep fıstıklı milföy biraz baklava tadında olacak gibime geliyor. Arkadaşlar çikolatadan artık midem delindiği için birazcık hamur işi yiyeyim. Daha da delinsin istedim. O yüzden böyle bol şekerli üstü, çıtır çıtır milföy bakalım.
15-16 mıydı fiyatı bunun da? 15-16 lira. Bir şey diyeyim mi size? Bununla çok güzel yenir. Benim kararlarım tutarsızlık. Midem deliniyor dedikten sonra benim haller. Bak böyle daha güzel. Ben buna 10 üzerinden 7, 8, 7'den doğru 8 veriyorum. Yani çok bir olayı yok. Sırada o geliyor. Benim normal hayattaki favorilerimden arkadaşlar. Ben bunu bir ara taktım. Her gün alıyordum. Duo gofret diye iki tane bunun içinden gofret çıkıyor. Kadayıflı işte Dubai çikolatasının içindeki kremadan şeyin içine, gofretin içine koymuşlar. Çikolatadan vazgeçmişler. Teşekkür ediyorum. Bunu ben çok seviyorum normal hayatımda dediğim gibi. Çıt. Böyle bir şey arkadaşlar. İki tane çıkıyor. Gofret ama şu an bu bile bana kriz yani. Ya gerçekten kötüyüm artık. Bu kadar çikolata yemek hani hiç akıl kârı değilmiş. Hani insanlar böyle yabancılar falan videoda 10 tane Dubai çikolatası yiyor, böyle ısırıyor falan filan. Ben de yaptım gerçi. Ama nasıl yapıyorlar ondan sonrası facia yani. Onun da tadı değişmiş sanki ya. Maşallah dediğim 3 gün yaşıyor zaten arkadaşlar. Bunun da biraz tadı değişmiş geldi ama ya yine de ben buna 10 üzerinden 9 puan vereceğim. Bu normalde de yediğim bir şey. Çikolatasındansa bu aslında daha tercihim. Bundan sonra Dubai çikolatası yemeyeceğim gibi gerçekten zaten. Şu an nefret ettim. Şu an Dubai'ye giderken yoldan dönmüş gibiyim. Havalimanından geri almışlar beni, göndermemişler gibi bir hissiyat var içimde. Nedense böyle bir hissiyat oluştu. Evet. Bu yeni çıkan Tutku'nun Antep fıstıklı bisküvisi arkadaşlar. Bunu erkek arkadaşım buldu. O da yeni şeyler bulmada gerçekten başarılı. Yeni şeyler çıktığında ona söylerim ya da gördüğümde al mutlaka diyorum. Tutku'nun Antep fıstıklı bisküvisi. Çok güzel yapmış. Bence doğru bir hamle yapmış. Güzel yapmış. Bunu da çok gördüm sosyal medyada. TikTok'ta falan deneyenler vardı. Biz de deneyelim bakalım. Ya dökülme, saçılma zaten ben anlamıyorum ki. Hani böyle birden bir şey düşürünce, dökülünce insanlar ağlar ya. Şu an o moddayım. Yemin ederim bak ağlayacağım yani. Her yer Tutku bisküvisi. Şu şekilde bir bisküvit. Çok güzel. Bak o böyle yoğunluğu, o abartılığı almıyorsunuz. Ama güzel, bisküviyle uyumu güzel olmuş. Bisküviyi kapatmamış kesinlikle Antep fıstığı kreması. Kayın suları. Videonun sonunda şu ortamı göstereceğim size. Şu masanın halini göstereceğim. Yani kriz geçireceksiniz. Videonun sonunu bekleyin. Geliyor. Beyoğlu markasının arkadaşlar böyle tekli çikolatası bu da. Hani kocaman çikolata almak istemezsen demiş, tekliyi al götür demiş. Bu Beyoğlu'nun evet tekli bir Dubai çikolatası. Bu da yumuşacık bak. Erimiş gibi bir çikolata. Yani hani normalde market raflarında diğer çikolatalar normal haldeydi. Fakat bunlar erimiş haldeydi. Yani aldığımda direkt bakın. Formu çok yumuşak yapıyorlar.
Desenli. İlk defa tekli Dubai çikolatasında desen gördüm ben. Siz gördünüz mü başka markalarda yazın. Beyoğlu hep böyle desenli yapmış. Bence güzel olmuş. Ama bu ne ya? Vallahi bir dublerim mublerim olsun. Ben bunları nasıl yiyeceğim ya? Arkadaşlar buna da 10 üzerinden ben kaç vereyim? 7 veriyorum. Çok hoşlanmadım tadından nedense. Büyük çikolata daha güzeldi. Ya garip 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 tad almaya başlıyorum artık. Gerçekten. Bir saniye arkadaşlar. Alo 112 mi? Kapıda bekleyin siz, ben 5 dakikaya geliyorum. Hemen hazırlanıp geliyorum. 5 video bitireyim, hemen hazırlanacağım. Tamam hemen hızlı oluyorum. Hemen. Arkadaşlar ambulansı aradım, aşağıda bekliyorlar. Videodan sonra ben de aşağıya ineyim. Beni bir götürsünler. Şöyle yapalım. Ülker'in iki tane çikolatası arkadaşlar. Biri büyük çikolatası, biri küçük çikolatası. Bu da Beyoğlu gibi hem büyüğünü hem küçüğünü çıkarmış. Ülker markasının. Bakalım deneyelim nasıl. Ülker'inkini denemedik hiç. Aynen. Tekli çikolatası bu şekilde Dido gibi bir çikolata yapmışlar. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim size. Bak bak Yağmur'dan gurme yorumlar geliyor. Aa aferin. Bak. Şimdi Dido'da mesela biliyorsunuz ki çikolatanın başı tam bir çikolatadır. Hani biraz ortalarında başlıyor gofret. Siz beni anladınız bence. Gurmeler anlar. Bu da dedim ki burası sırf çikolataysa olmamış diyecektim ama bakın çikolatayı ince yapmışlar bu başı kısmını. O yüzden bu önemli benim için. Yani direkt burası çikolata, ortadan krema başlasaydı bu iş olmazdı. Bak güzel. Bunun çikolatasını beğenmedim ben. Ama bunun çikolatası da çok güzel. İçindeki krema da gayet okey. Şimdi üst üste yediğim için çok da anlayamıyorum gerçekten. Allah. Dök çikolataları kız Yağmur, ne yaptın masanın haline? Bu şekilde. Çok güzel. Ben bunu beğendim. Çikolatasını da çok beğendim. Harbi böyle Dido gibi bir çikolata tadı alıyorsunuz. Ama gayet güzel yapmışlar. Usturuplu, endamlı, nizamlı Türk usulü yapmışlar bence. Güzel olmuş. Öyle elimde şakır diye erimiyor. Lastik gibi sürmüyor. Beğendim. Şimdi o zaman bir de büyük çikolatasını deneyelim. Bunun biliyorsunuz ki hani reklam değil bu arada. Asla hiçbir reklam değil. Kendi paramla aldım. <laughs> Kendi paramla aldım. Şu sıralar biraz sıkışayım arkadaşlar. Sponsorluklara açığız. Her zaman. Bakın videolarımızda güzel yemek sponsorları, güzel make-up sponsorları, sponsorları bekliyorum. Gerçekten hani işbirliklerimizi yapalım. Çünkü güzel videolar çekiyoruz. Bu şekilde. Biraz az buldum kremayı açıkçası. Bunun biliyorsunuz ki fındıklısı mı çıkmıştı? Fındıklı veya evet fındıklıydı herhalde. Öyle kremalısı çıktı, onu görmedim ama onu da denemek isterim sonra. Yani güzel.
Evet. Arkadaşlar bugün vallahi kelimelerim, nefesim yetmiyor. Gözlerimin feri kaçtı. Kız videonun başında gözlerimin ferine bir bakın, şimdi bir bakın. Arkadaşlar bütün marketteki Dubai çikolatalarını yedik, iyi halt ettik. Birazdan size masanın halini göstereceğim. Bütün Dubai çikolatalarını denedik. Yeni çıkan ürünleri, Antep fıstıklı ürünleri denedik. Benim favorim sanırım Beyoğlu'nun büyük Dubai çikolatası, onu gerçekten beğendim. Sizin içlerinden en beğendiğiniz hangisi, en favoriniz hangisi oldu? Eğer canınız Dubai çikolatası çektiyse çekmesin, merak etmeyin. Gerçekten ben burada kriz yaşıyorum. Hiç yani canınız çekeceği bir şey şu an değil. Şu an ben hatta bir daha yemeyeceğim diye gerçekten düşünüyorum. Masanın hali. Masayı son görenler şaşırdı. Masa şaşırttı gerçekten. Şu hale bakar mısınız arkadaşlar? Mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, abone olmayı unutmayın. İlk 100 binde siz de olun. Hepinizi çok öpüyorum.